Bugün sizlerle kendini göstermekten, yaptığı işi satmaktan nefret eden insanlar için yazılmış Show Your Work yani Yaptığın İşi Göster isimli kitaptan öğrendiğim 50 tane dersi paylaşacağım. Ben Sıdıka, 2014 ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu anda akademisyen olarak çalışıyorum. Videolarımda lisans, yüksek lisans ve doktora hayatımda edindiğim tecrübeleri, öğrendiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ben kendimi göstermem gerektiğini ve yaptığım işi satmam gerektiğini ne yazık ki çok geç kabullendim. Bu videodaki amacım kendinizi göstermeniz ve yaptığınız işi satmanız gerektiği konusunda ikna etmek. Şimdi sizlerle Show Your Work isimli kitaptan öğrendiğim 50 dersi paylaşacağım. Bulunmak için bulunabilir olmak gerekir. Bildiklerini paylaş. Bunlar birileri için düşündüğünden daha faydalı bilgiler olabilir. Hepimiz sadece birer amatörüz. Daha fazlası olmak için yeterince uzun yaşamıyoruz. Dünya o kadar hızlı gelişiyor ki bu durum herkese amatör yapıyor, işin profesyonellerini bile. Gelişmek için amatör ruhumuzu korumamız, bilinmezlik ve belirsizlikle baş etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yaratıcı işler için bir spektrum olduğunu düşünün. Bu spektrumda iyi bir iş ile ortalama bir iş arasında çok büyük fark vardır. Ama yine de ortalama bir işten iyi bir işe adım adım ilerleyebilirsiniz. Asıl fark hiçbir şey yapmamakla bir şey yapmak arasında olandır. Steve Jobs şöyle demiş: Yakında öleceğimi hatırlamak, hayatta büyük seçimler yapmamda bana yardımcı olan en önemli araçtır. Çünkü neredeyse her şey, tüm dış beklentiler, tüm gurur, başarısızlık veya utancın tüm korkusu, bu şeyler ölüm karşısında sadece kaybolur ve sadece gerçekten önemli olan şey kalır. Öleceğinizi hatırlamanın, kaybedecek bir şeyiniz olduğunu düşünme tuzağından kaçmak için en iyi yol olduğunu biliyorum. Egomuzu bir kenara bırakıp sürecimizi paylaşmak, insanların bizimle ilerleyen bir bağlantı kurabilmesine olanak sağlar. İnsanlarla bağlantı kurabilmek için onların bizi gerçekten görmesine izin vermemiz gerekiyor. Paylaşsanız da paylaşmasanız da içinde bulunduğunuz süreci kaydetmek ilerlemeyi daha iyi görmenizi sağlar. Bir gecede elde edilen başarı diye bir şey yoktur. Bir gecede elde edildiğini düşündüğünüz herhangi bir başarı hikayesini inceleyin. Arkasında yılların azmini ve çabasını göreceksiniz. En sevdiğiniz dizinin yeni bölümünü kaçırabilirsiniz ya da günde bir saat daha uyumanız gerekebilir. Ama isterseniz o aradığınız zamanı bulacaksınız. Yaptığın işi paylaşmak, işin kendisini yapmanın önüne geçmemeli. Her gün bir şeyin üzerine küçük küçük çalışırsanız sonunda çok büyük bir şey elde edersiniz. Küçük şeyler zamanla büyük şeylere dönüşür. Bu kitaptaki fikirler zamanında sadece bir tweet olarak başlamış, daha sonra tweetten blog postuna dönüşmüş ve daha sonra bu kitabın bölümlerini oluşturmuş. Online bir ortamda, sosyal medyada olmak istediğin kişi olabilirsin. Benim işim kendini belli eder, satmama gerek yok diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bir şeyin değerini o şeyle ilgili anlatılan hikaye çok etkiler. İşinle ilgili anlattığın hikayeye dikkat et.
Bu insanların ne hissettiğini, işini nasıl değerlendirdiğini etkileyip onların senin işin için biçtiği değeri etkileyecek. Kendini ve işini paylaşmakta daha etkili olmak istiyorsan iyi bir hikaye anlatıcı olmalısın. İyi bir hikaye nedir, nasıl anlatılır öğrenmelisin. Basit ve direkt konuşmayı öğren. İnsanların zamanını önemse, kısa ve öz konuş. Özenilmemiş ve hatalı bir yazı, bir çalışma doğal değil, anlaşılmazdır. Yaptığın işi bir çocuğa, bir uzmana ve aradaki herkese anlatabiliyor olmalısın. Öğrendiğin bir şeyi sadece kendine saklamak yapıcı bir şey değildir. Birine bir şey öğretmek kendine hemen bir rakip yaratmak değildir. Yeni bir şey öğrendiğin anda etrafına bak ve onu birine öğret. Öğretmek yaptığın işin değerini azaltmaz, aksine arttırır. İnsanlar dinlendiklerini fark ettiklerinde bir şeyler anlatırlar. Sus ve dinle. Yazar olmak istiyorsanız önce okuyucu olmalısınız. İnsan spami olmayın. İnsan spamleri fikirlerinizi dinlemek istemezler, sadece kendi anlatmak istediklerini anlatmak isterler. Kendilerinden başka hiçbir şeye ilgi duymazlar. İlginç biri olmak istiyorsan ilgili olmalısın. Seni heyecanlandıran şeyleri yapmaya devam et, seni tüketen şeyleri yapmayı bırak. Biriyle takıldıktan sonra, zaman geçirdikten sonra tükenmiş hissediyorsan o kişi vampirdir. Vampirler iyileştirilemez, onlardan hemen uzaklaş. Yaptığın işi paylaştığında benzer hedeflere sahip kişilerle tanışırsın. Bu kişileri kendine yakın tut. Online bir ortamda arkadaşlık kurmak, ilişki kurmak çok güzel. Eğer bu ilişkiyi gerçek hayat ilişkisine dönüştürebiliyorsan çok daha güzel. Bir şeyi paylaştıkça iyi, kötü, çirkin her türlü tepkiye hazır olmalısın. Paylaştığın şey daha çok insana ulaştıkça daha çok tepki alacaksın. Kötü eleştiri dünyanın sonu değil. Daha çok kötü eleştiri aldıkça artık bu eleştiriler canını acıtmayacak. Nasıl bir eleştiri aldığını kontrol edemezsin ama o eleştiriye nasıl tepki verdiğini kontrol edebilirsin. Yaptığın işin bazı insanlar tarafından nefret edilmesi gurur duyman gereken bir şey. Hayatını zayıf görünmemeye harcarsan yaptığın iş hiçbir zaman tam anlamıyla diğer insanlara ulaşmayacak. Unutma ki işin sadece yaptığın bir şey. Sen yaptığın işten ibaret değilsin. İşin sırrı herkesin senin hakkında ne düşündüğünü değil, sadece doğru insanların senin hakkında ne düşündüğünü önemsemek. Seni ve yaptığın işi önemseyen insanlardan feedback iste. Biri oturma odana çöp atsa öylece oturmaya devam eder misin? Etmezsin değil mi? Alıp onu çöpe atarsın. Kötü niyetli yorumlar da aynı şekilde çöpe atılmalı. Sevdiğin insanlar iyi bir iş çıkardığında kıskanma. Kendini başarılmış gibi sevin. Yaptığın bir iş için para istemekten çekinme. Adil bir fiyat biç. Önemli olan iyi iş çıkarmak ve önüne çıkan her fırsatı değerlendirmek. Başarılı olduğunda elde ettiklerini başarılı olmana destek olan insanlar için kullan. Olabildiğince gönlü bol olmalısın ama işini yapabilecek, kendine zaman ayırabilecek kadar da bencil. İstediğini elde eden insanlar genelde bir sürece dayanabilen insanlardır. Olgunlaşmadan bir işi bırakma. Bazen ara vermeye ihtiyacın olacak. Beynini durdurmak, diğer insanlara bağlı olan hayatına ara vermek için en güzel 3 zaman Yolculuk ederken, spor yaparken ve doğada zaman geçirirken. Hiçbir zaman en baştan başlamıyorsun. Yaptığın işi tamamen değiştirsen bile bir önceki işinde elde ettiğin tecrübeler, deneyimler bir sonraki işini etkileyecek. Bir şeyi öğrendiğini düşündüğünde değişim ve yeni bir şey öğrenme zamanıdır. Eğer ilerlemeye devam etmek istiyorsan. Uzmanlıkla tatmin olmamalısın. Kendini yeniden öğrenci olmak için zorlamalısın. Geçen seneki halinden utanmıyorsan muhtemelen bir senede yeterince şey öğrenmemişsindir. Videoyu beğendiyseniz beğenerek, yorum yaparak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz.